Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Şehir plancısıyım ama e, eğitimde yüksek lisansta peyzaj mimarlığı eğitiminde devam ettim. E, daha sonrasında doktora da şehircilikte aslında eğitime devam ediyorum diyeyim.
Hı hı.
Biraz disiplinler arası bir yerde kaldım e, yaptığım işlerle de alakalı.
Hı hı.
E, mezundan sonra aslında daha çok peyzaj mimarlığına yakın bir noktadaydım ve hani bazı ofislerde deneyimim oldu. İşte peyzaj mimarlığı ofislerinde çalıştım. Bir süre çalıştıktan sonra e, istifa edip kendim alanımda e, çocuk dostu mekan çalışıyorum ben.
Hı hı.
Çalışma alanlarımdan bir tanesi ve en temeli bu aslında. E, o yüzden dostu mekanlara yönelik neler yapabilirim diye e, bazı sosyal girişim tecrübelerim oldu.
Ne güzel.
Daha sonrasında en son geldiğim noktada da şimdi İ B B'de Park Bahçe ve Yeşil Alanlar Daire Başkanlığı'nda çalışıyorum. Şehir plancısı olarak çalışıyorum ama yine aldığım eğitim biraz farklı olduğu için tam olarak şehir planlama yapmıyorum.
Hı hı.
Ee, daha peyzaj mimarlığına yakın bir yerdeyim diyebilirim.
Pandemi öncesi ve sonrası öğrencilikle ilgili e, nasıl bir farklılık var sence? Hani kampüs hayatı biliyoruz mesela hani hepimiz için sosyal aktiviteler, hani bunu olumlu ya da olumsuz etkileyen neler var sence?
Ya aslında çok emin değilim çünkü ben pandemiye böyle çok bir dönemlik yakalandım ders alırken.
Hı hı.
Pandemi sürecine denk gelmedi. Doktora da ders süreçlerini tamamladım ve teze geçtiğim için çok yoğun bir deneyim olmadı o alanda.
Hı hı.
Ama şöyle bir farklılıktan bahsedebilirim kendi adıma o yarım dönemdeki elde ettiğim deneyimden. <laughs> Ya pandeminin gerçekten hem avantajını hem dezavantajını gördüm.
Hı
Biz işte mekan disiplinleri, bu mimarlık fakültesinin altındaki disiplinler için e, bizde en şey bir ekip çalışması aslında.
hı.
Biz hep ekip olarak çalışırız. E, işte altı yedi kişi bir arada ve özellikle jüri dönemleri de çok yoğun geçer ortak e, üretim yaptığımız için. O anlamda e, bazı dezavantajları var pandeminin gördüğü. Ya da dersleri takip etmekte ve odaklanmakta ve tabii ki de hani birazcık daha o okul atmosferinin dışında kaldığımız için motivasyon anlamında bazı dezavantajları var. Ee, ama benim e, doktora dersi aldığım o yarım dönemdeki avantaj da aslında şöyleydi.
Hı
Yani normalde başka şehirlerden ya da başka ülkelerden ortak ilgi alanımız olan öğrencilerle bir araya çok daha kolay gelebilir olduk.
E, ya da derslerde biraz daha hani kendi döneminden bağımsız olarak zaman zaman ona ilgi duyan farklı insanların da, çünkü teknolojik tool'lar artık çok daha kolay hayatımıza girdi.
Hı.
E, o karşılaşma noktaları yarattı.
Kesinlikle.
Örneğin doktora programında aldığımız bir derste tamamen alakasız ama konuyla ilgilenen insanların da e, o ders sürecine dahil olduğunu gördük zaman zaman. Özellikle doktora seviyesinde olduğu için. Bir diğer avantajı da normalde e, ilgilendiğimiz konuyla ilgili bazı şeyleri yapmak kolaylaştı. Örneğin bir e, çocuklarla ilgileniyorum ve bu konuyla da ilgilenen e, başka kişiler hemen online bir çalıştay, online bir etkinlik edip aslında bir araya gelip bir tartışma alanı yaratabiliyoruz.
Hı hı. O.
Pandeminin avantajı öyle gibi düşünebiliriz. Evde saha olduğu için örneğin saha çalışması yapmak çok zorlaştı pandemiyle beraber.
Hı hı.
Alana çıkmak, diğer insanlarla bir araya gelmek. Bir de bizim şehir planlamada sahalarımız çok daha şey zorludur diyeyim, yoğundur.
Hı hı.
<laughs> Ama aynı zamanda da çok fazla kişiyle aslında yine ulaşabileceğimiz bir alan. Yani sadece şehir planlama ve mekan olduğu için e, mekanda birebir e, bir saha çalışması yapmak tabii çok çok daha farklı o anlamda.
Aynı zamanda da sen e, İstanbullusun.
Evet.
Dolayısıyla hani büyük şehirde yaşayıp büyük şehirde okuyan e, ve yaşadığın şehirde okuyan bir insansın. Bunlar sence hani avantajı, dezavantajı nedir?
Yine okuduğum bölümle alakalı bazı avantaj dezavantajlarından bahsediyorum.
Hı hı.
Şimdi mimarlık alanında aslında derslerde de birçok örneğini gördüğümüz çalışma aslında İstanbul çok büyük bir metropol ve tabii ki de çok yani büyük projeler burada yapılıyor. O anlamda yerinde gidip görmek ve çok da e, metropol gereği e, sana verdiği malzeme de fazla olduğu için aslında benim de İstanbul'da çalış, yani okumak e, bir avantaj sağlayabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, ama sanırım şey kısmından biraz dezavantaj olarak bahsedebilirim.
Hı hı.
Özellikle mezun olup iş hayatına atıldığında İstanbul'un da yine farklı zorlukları var.
Hı hı.
Şehir planlama mesleğinin e, kendi dinamikleri gereği içinde bulunduğunuz projeler, içinde bulunduğunuz o çalışma hayatı e, daha farklı olabiliyor. O anlamda bir dezavantajı var ama okurken İstanbul'da olmak çok keyifliydi benim için. Yani birebir çok geniş, çok çok merkezli, e, birçok farklı kentsel kimliği görebileceğiniz bir yer.
Özel. Hı hı. Hı hı.
O yüzden geniş bir malzeme veriyor size. Çok çalışma, birçok atölyeler, workshoplar yine İstanbul'da çok sık var. E, seçeceğiniz, e, o anlamda geniş bir seçenek sunuyor e, ve farklı.
Hı hı.
Yine bu pandemi sürecinde aslında bu e, şehirlerin de birazcık önemi kalktı ya bulunduğumuz şehrin. Hani başka e, üniversitelerden de mesela dersler alabiliyoruz falan.
Hı hı. Doğru.
Aslında mesela İstanbul dışından derslere katılan öğrencilerin söylediği bir şeydi bu. Hani normalde mesela çok daha e, büyük şehirde okumanın avantajı var. E, bir de online olması bir şeyleri bizim de içine dahil olmamıza imkan yarattığını söyleyen arkadaşlar olmuştu.
Hı hı.
İstanbul'da okurken biz direkt böyle çok fazla etrafta yürürdük şehrin içinde yani. Çıkıp böyle farklı farklı bölgelere yürüyüp e, gözlem yapmak, nerede ne var onu görmek. Yani hem atölye, işte ne bileyim workshoplar ya da çeşitli geliştirebileceğiniz e, farklı imkanlar sunması dışında bir de ekstra olarak böyle de bir e, imkanı var diyeyim.
Hı hı. Pandemi sürecinde o nasıl ilerledi? Nasıl bir atölye sistemi yaptınız ya da sen katıldın mı böyle online atölyelere?
Yani ben aslında birebir çok e, mesela mimar şey gibi şehir planlama atölyesi işte direkt atölye ders kapsamında bir atölye olarak katılmadım.
Hı hı.
Onunla ilgili tabii çeşitli zorluklar yaşadığını biliyorum birçok arkadaşımın. Yine bu grup çalışması, koordine olma, çünkü hani o bir arada olma ve bir arada bir şey yaratmanın e, verdiği konu bambaşka. O anlamda e, bazı zorluklar evet e, var ama e, ben daha çok mesela birçok çalıştaya katılma fırsatım oldu. E, dışında da mesela aslında normalde birçok yapılan e, workshoplar kendilerini online'a çektiler ve bu pandemi sürecinde de birçok kişinin de katılımına ücretsiz olarak e, daha farklı imkanlar yarattı.
Hı hı.
Benim katıldıklarım birazcık daha çalıştay üzerinden oldu. E, tabii şimdi yeni başka dijital tool'lar, tool'lar kullanılıyor.
Hı hı.
Yani hani beraber bir üretim yapabileceğin, ekipçe çalışabileceğin, e, farklı odaları çıkıp, e, farklı e, dijital seçenekleri kullanarak yapabileceğin çalışmalara katıldım.
Hı hı. Hı hı.
Keyifliydi. E, ben verimli de olduklarını düşünüyorum.
Uluslararası çalıştaylara katılma fırsatın oldu mu bu pandeminin artısı olarak?
Evet evet. Yani o da oldu. Örneğin NACTO var. Yani ben çocuk ve mekan çalıştığım için daha e, işte çocuk dostu kentler, yürünebilirlik, e, kentsel hareketlilik gibi konularda işte dünyada birçok bu konuyla ilgili çalışma yapan e, yerler var diyeyim.
Hı hı.
E, onların e, çalıştaylarına katılma fırsatım e, oldu.
Hı hı.
Oldukça keyifliydi.
Eğitimler aldığın için hem bunun sana kattıkları hem lisans nasıl geçti, yüksek lisansta niye peyzaja geçtin, sonra tekrar şehirciliğe niye dönüş yaptın? Birazcık da bunlardan <laughs> bahseder misin?
Tabii ki.
Şehirciliği aslında çok bilinçli seçtiğimi söyleyemeyeceğim. Ee, genelde bütün işte her şey plancısının vereceği cevap buna yakın oluyor ne yazık ki. Ee, daha Mimarlık Fakültesinde başka bölümlere ilgim vardı.
Maalesef.
Ee, ama işte e, puanım gereği diyeyim şehir planlamaya geçtim. Tabii o zaman e, çeşitli akademisyenlerle konuşmuştum öncesinde hani nasıl diye.
Hı hı.
İlgimi çeken bir bölümdü çünkü gerçekten e, hem birçok farklı yanı var. İşte içinde e, ekonomik boyutu da var, hukuksal boyutu da var.
Hı hı.
Dediğim gibi hani ekolojik, antropolojik birçok farklı boyutu olduğu için kendi ilgi alanınız doğrultusunda farklı yerinden tutabileceğiniz bir e, şey, e, alan. O okurken çok keyif aldım lisansta.
Hı hı.
İlk başta çok istemeyerek de girsem çok keyif aldığım bir öğrencilik hayatım oldu. E, tabii üniversitenin e, senin de biraz önce bahsettiğin o kampüs hayatı, kulüpler.
Hı hı.
Mimar Sinan'da okudum. E, mesela pandemiyle ilgili bunu ekleyebilirim. Çünkü mesela Mimar Sinan'da birçok dersi e, biz güzel sanatlardan seçmeli derslere girebiliyoruz. O yüzden mesela lisans hayatımda şehir planlamanın zorunlu derslerinin yanında çok fazla aldığım böyle e, resim bölümünden, heykel bölümünden de dersler var.
Hı hı. Doğru.
E, mesela çok daha kolaydı kampüs hayatında ne var görmek, kim ne yapıyor ya da farklı bölümlerle bir araya gelmek.
Hı hı.
E, kulüp çalışmaları zaten bambaşka. E, sonra mezun olduktan sonra zaten hani okurken genelde ben daha çok insana değen e, kısmındaydım. Şehir planlama çok üst ölçekte bir meslek olduğu için birazcık daha sokak ölçeğindeki yerine ilgi duyuyordum.
Hı hı.
E, ve öğrenciyken de hep böyle şeyi çok severdim. Dediğim gibi hem şehrin içinde yürüyeyim, nerede ne var, e, gözleyeyim, kim ne yapıyor, ne, ne ve hangi mekanı nasıl kullanıyor. E, o çok ilgimi çekiyordu. O yüzden çok isteyerek peyzaj mimarlığında yüksek lisansa başladım. E, yüksek lisansa başladığımda ilk tabii bir zorlandım. <laughs> Çünkü şehir planlamada bir çizgimiz orada işte e, kaç hektara denk geliyorsa burada bir çizgim gerçekten çok daha ger yani bir bank çiziyorsam onun o bir bölü iki yüz diyeyim hani ölçek olarak.
Hı hı.
Bir anlamda bire bire yakın detayları dahi düşünüp çizdiğiniz bir alan.
O. Arada bölüp bir şey sorabilir miyim? Ee, farklı e, bölümlere geçişle ilgili konuşuyoruz ama şimdi şehir planlamayı bitirdikten sonra peyzaja geçtiğinde bilimsel hazırlık okuyarak mı geçtin?
Evet, aynen. Bilimsel
E, o kısımda biraz hani çünkü farklı bölümlerde yüksek lisans nasıl oluyor kısmını da bir kısaca <laughs> anlatırsan.
Yani bilimsel hazırlık bilmek gerekiyor.
Hı
Çünkü işte peyzaj mimarlığının tabii daha e, şey teknik, mesela bitki dersleri, bitki materyallerini tanımak, toprak dersleri, yani böyle daha e, bitkisel tasarıma yönelik de daha detay e, şeyi planlama, tamam ikisi de mekansal ama farklı alanları var.
hı. Hı hı. Hı hı.
Ben öncelikle bir yıl bir e, bilimsel hazırlık sürecim oldu. İşte bu bitki, toprak gibi ya da böyle ya, e, daha teknik e, detayların öğretildiği, daha statik anlamda detayların öğretildiği ders, daha sonrasında e, yüksek lisans programına geçebildim.
Hı hı.
Ama tabii sonra tekrar şehirciliğe geri döndüm. Ben yuvaya geri döndüm. Hem ilk üniversite, lisans üniversiteme hem de lisans bölümümün aynı.
Hı hı.
<laughs> Geri dönmüş bulundum. Şehir,
O nasıl gelişti? Yani peyzaja hazır dön geçmişken, geçiş yapmışken sonra iş hayatına mı girdin ya da
iş hayatı. Yüksek lisanstayken çalışmaya başladım. İşte bu peyzaj mimarlığı ofislerinde çalışmaya başladım.
Hı hı.
E, açıkçası çok beklentimi karşıladığını söyleyemem piyasa şartlarının. Tabii ki de farklı zorlukları var. E, ve daha sonra birazcık daha hani akademi hep çalışırken beni ayakta tuttu diyeyim.
Hı hı.
Hani bölgeye karşı da, çünkü işte birçok piyasada işte sektörde çalışmaya başladığınızda çok dediğim gibi tekrara düşmüş hissediyorsunuz ya da yap, içinde bulunduğunuz projelerin e, amaçları sizi tatmin etmeyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani mekan disiplinleri birazcık da ütopik, hele şehir planlama dediğimizde çok ütopik bir alan. Hani çok güzel örnekler ve çok büyük e, söylemlerle diyeyim mezun oluyorsunuz ama gerçeğe geldiğinizde karşınızdaki şehir e, bu şehir <laughs> ve yapılan
Bambaşka bir şeyin içine düşüyorsun.
projeler e, burada gerçekleşen projeler. O yüzden e, mesela yüksek lisans e, o bunalma sürecindeyken beni ayakta tuttu.
Hı hı.
Doktoraya da devam etmek istedim. E, yine e, çünkü bir yandan böyle bir nefes alanı gibi. Akademi ve piyasa birbirine biraz zıt ama e, umarım daha da yaklaşırlar <laughs> diye istedim.
Hı hı.
Hem o dönem akademik kariyeri de düşünüyordum. Akademik kariyer yapabilir miyim üniversitelerde aynı zamanda diye.
Hı hı.
O ihtimali de e, kenarda düşünerek aslında doktora programına girdim. E, yine aslında akademik sebeplerden dolayı şehirciliğe geri döndüm.
Hı hı.
Yine aynı şekilde. E, çünkü bir dönem üniversitelere kadro başvuruları istedim. Ama tabii bu farklı disiplinleri okuyan insanların yaşadığı bir sıkıntı <laughs> diyeyim. İşte lisansınız şehir planlama ama yüksek lisansınız peyzaj mimarlığı olduğunda bazı açılan kadrolardaki beklentilere uymayabiliyorsunuz. Çünkü ya ikisi lisansla yüksek lisansın bir şekilde eşleşmesini bekliyor.
Hı hı.
Doktorada da şehirciliğe geri dönmemde bunun etkisi oldu. Planlamada o üst ölçekte çalışma yapıp daha sonra daha detaya <laughs> sokak ölçeğine inip tekrar şehirciliğe geri döndüğümde bu sefer e, daha farklı görmeye başladım kendi mesleğimi de şehirciliği de. Bir unutmuşum sanırım o süreçte. Hem piyasada çalışırken yani projelerin içinde hem peyzaj ölçeğinde çalışırken.
Hı hı.
E, o yüzden çok daha iyi oldu benim için. Tekrar hatırlamak ve hani ikisini birleştirebilirim. Kendime ne tür imkanlar yaratabilirim ikisini birleştirerek. E, kendi iş hayatımda, kariyerimde de e, o faydası oldu.
Hı hı.
Lisans birazcık daha e, üniversiteye yeni başlama, birçok alanla ilgileniyorsunuz falan. E, daha sonra birazcık daha çalışma konunuz ve uzmanlığınız oturduktan sonra belki aynı dersi tekrar bile alsanız içinde farklı bir şey bulma imkanı sağlıyor yani.
Hem öğrencilik hem iş hayatı nasıl bir birliktelik oluşturuyor?
Hem e, aslında biraz zorluyor çünkü benim şansım çalışma konularımı birleştirmemde oldu birazcık.
Hı hı.
Yani biraz çünkü hani ikisi de gerçekten çok emek isteyen <laughs> şeyler.
Hı hı.
Zaten iş hayatı oldukça yoğun ilerliyor. Bir yandan da doktora da bir şeyler yaparken gerçekten heveslendiğim bir konu olması önemli devam edebilmem için.
Hı hı.
Ve o iki çalışma konumu da birbirleriyle paralelde götürerek ben aslında bu süreci biraz yönetebildim.
Hı hı. Halihazırda çalışıyorsun ama gelecekle ilgili planların var mı? Hani farklı bir alana yönelme, bir şey daha ekleyeyim üzerine gibi.
Ee, gelecekle ilgili daha akademik anlamda farklı şeyler üretmek isterim. Bu hem çalışmak hem doktora yapmanın şöyle bir dezavantajı var.
Hı hı.
Tabii akademik üretim yapma hızınız ya da gücünüz düşüyor. Çünkü bir iş ilerlediği için ve çok fazla zamanınızı aldığı için hani örneğin normalde benim seviyemde doktora yapan bir, bir öğrencinin hani bildiri, makale gibi çeşitli akademik ürünleri daha fazla üretmesi gerekir bana baktığınızda.
Hı hı.
<laughs> Hani oralarda bazı daha az zaman ayırmış oldum diyeyim. İleriye yönelik hani akademik ve teorik olarak da aslında e, ürünler çıkarmak isterim ya da e, akademiye yönelik şeyler yapmak isterim.
Hı hı.
Ama onun dışında e, şu an e, birazcık daha işle ilgili ileriye yönelik, yani içinde bulunduğum ve çalıştığım projeyle ilgili ileriye yönelik e, hayallerim var. E, çünkü işte belediyede çalışıyorum dedim, yani kamu kurumunda.
Hı.
Orada başlattığımız yeni bir süreç var. Biraz daha onun ilerlemesini, e, yani biraz daha ona yönelik hedeflerim var.
Bölümü seçerken ki, işte okul seçerken ki ya da bölüme yaklaşımınla ilgili olarak oradaki bir bilinç farkı. Lisedeyken neye göre seçtin ya da sonrasında beklentini karşıladı mı?
E, lisedeyken tabii o zaman e, tamamen ilgi alanlarım doğrultusunda seçtim. Aslında benim e, mesela lise seçimi yaparken çok dikkat etmediğim şey gerçekten piyasadaki o seçtiğim mesleğin karşılığının tam olarak ne olduğunu bilmemekti. Bilmiyordum bu anlamda.
Hı hı.
Yani tamamen e, kendi hobilerim, kendi yapmak istediklerim, kendi ilgi alanlarıma odaklanarak bir seçim yaptım. E, ve tabii okurken aynen devam etti.
Hı hı.
<laughs> Yani okurken mutluydum yine. O konuda bir e, hayal kırıklığına uğramadım aslında.
Hı hı.
E, çünkü hani ilgi alanlarıma uygun bir alandı. Çok fazla işte konuyla ilgili farklı farklı bilgiler edindiğim, araştırmaya çok açık. E, kendinle ilgili yani zaten çok geniş bir perspektif. E, öyleydi. Biraz e, lisanstayken tabii daha e, farklıydı ama ben benim bilincimdeki değişme birazcık lisansın artık sonu ve mezun olmaya yakınken oldu aslında. Yine o her üniversite öğrencisinin mezun olurken ki yaşadığı bir ufak kriz oluyor bir nevi diyeyim. <laughs> Benim gözlemlediğim ya da alan.
Sona yaklaşırken evet.
O zaman biraz geriye dönüp şey dedim yani hani ben keşke mesela e, lisanstayken birazcık daha bu alanında e, hesaba katarak baksaydım, daha fazla şey deneseydim. E, mesela hani mezunlar nerelerde çalışıyor? Birazcık konularda biraz daha hani pratik olarak içinde bulunduğum e, deneyimler yaratabilseydim, biraz daha hazırlıklı olsaydım dedim.
Hı hı.
E, <laughs> lisansın sonuna doğru böyle bir bilinç farkı oldu bende. E, yüksek lisansta e, tekrar bir yeni alana girdiğim için tekrar bir hevesle, bu sefer peyzaj mimarlığı heyecanıyla.
Hı.
Peyzaj mimarlığının yüksek lisansından mezun olurken, lisansta mez-, mezun olurken yaşadığım krizin bir benzerini yaşayarak <laughs> ilerledim diyeyim. Ama en temelde tabii mesleğe bakışım e, arasında farklar var.
Hı hı.
Yani lisanstayken çok umutlu. E, ondan yüksek lisansa geçtiğimde biraz fazla umutsuz. Şimdi biraz daha ayakları yere basan bir e, şekilde görüyorum kendi mesleğimi diyeyim. Aşırı umutluyum ama hani kendi mesleğimde neler yapabilirim ya da neler yapılabilir?
Hı.
Ben şehir plancısı olarak içinde bulunduğum projelere ne katabilirim ya da hani ne tür deneyimler yaratabilirim? Biraz daha gerçekçi görüyorum.
Şimdiki aklınla ne tavsiyelerde bulunmak istersin?
Çok zor bir soru. <laughs> Gerçekten e, şey diyeyim, gerçekten aktif olmalarını tavsiye ederim. Aslında tavsiye değil, ben kendimle ilgili geri baktığımda e, daha fazla şeyin içinde bulunsaydım diye düşündüm.
Hı hı.
Bir de sanırım e, mesela tabii lisanstayken daha fazla e, bir alana yönelik daha hızlı aksiyon alabileceğim ufak çalışmalar yaratabilirdim.
Hı hı.
Yani kendi e, arkadaşlarım, dönem arkadaşlarım ya da bu konuyla ilgilenen diğer e, kişilerle, benim alanımla ilgilenen.
Hı hı.
Şimdi üniversitede olsam gerçekten çok daha hızlı e, harekete geçerim bir şeyler denemek için.
Hı hı.
Denemek ve daha sonra e, başarısız olmak için daha hızlı harekete geçerim.
Başak, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığın için. Bence çok keyifli bir sohbet oldu.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Herkese başarılar diliyorum. Umarım e, çok mutlu olacakları bölümlerde okur herkes.
Umarım.
<laughs>
Bizim de dileğimiz o şekilde.